Osman abi şu an şeyde değil. Evinde değil ama. 2-3 güne gelir. 2-3 güne gelir ya, başka bir şehre gitti. O da kimde?
Ya.
Okey.
User left your channel. User joined your channel.
Eren kanka.
Heh.
User left your channel.
Fatih abi diyor benim kanım var. Sıra 3000.
Diyor.
Fatih abi var ya son TS'de olan.
E. Hı hı.
Diyor klanım var, satıyorum 50 TL. Ben diyorum abi sen beni klan başkanı yap ve parayı hemen atarım.
Yapmaz ki kimse. Onun ayrıcalıklı yapman lazım. Yo, ben de yapmam da bir şeyli yapabilirsiniz. Aracıyla. Ünlü aracılar var. Ya zaten bitmiş bu oyun. Ya reis, o değil, konu o değil de şey. E, aracıyla yapabilirsiniz. Ünlü aracılar var. Nasıl biliyor musun? Yo, onlar ünlüler. Sen mesela hesabını veriyorsun. O adam hesabı alıyor. Kendi hesabını veriyorsun klanın üstüne olan. O adam hesabı alıyor. Yerinin üstünden şey yapıyor, devrediyor. Sonra sana çarını geri veriyor.
Ne?
Herkesin tanıdığı böyle aracılar var. Doğrudur.
Ben de alma istiyorum ya. Klan lazım bana.
Sıra 3000'i mi satıyorsun 50 liraya? Ben sıra 97'yi 100 liraya almıştım.
Sende mi kanka?
Yok. Sattım. 250 liraya satmıştım. 100 liraya alıp 250'ye sattım.
İyi ya.
Sıra 97 bir sene önce. Raisa Gains. Rise Against diye yazılıyor. Natalie diye bir tane kız var. Ünlü, ona sattım. He. Natalie mi ne ismi? Bayağı ünlü oyunda. Herkes tanıyor.
Eren bizde hangi mesela Fatih abi verin yani.
Efendim?
Ma istiyorum Fatih abi ya klanı. Su bana lazım klanı. Özel lazım. Diyorum yani sen benim baskana ben katına 50 TL atarım.
Ya konu 50 TL değil de kimse güvenmez, öyle şey yapmaz. Ya reis, ben babamın oğluna güvenmem. Ben bir yıldır oynadığım adama güvenip para attım. Hesabını satın almak için adam bırakıyor diye. Bana yani vermedi hesabı, kesik attı. Bir yıldır tanıdığım adam. Ben babama güvenmem daha. Para da ne ki 50 milyon para ama. Bir yıl oynamışım, 50 TL istese kendim vereceğim o parayı. Odayı saysana bana Musti.
User entered your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hasan abi. Mustafa. Musti. Ne yapıyorsun Hasan abi, nasılsın?
Allah ne yapalım, sağ olasın. Siz de iyisiniz.
Nasılsın Hasan abi ya?
İyiyiz abi de.
Çok şükür vallahi. Hamdolsun.
Mustafa odayı saysana.
Gitti ya o da. Bıraktı.
Harbi mi?
Ne misil yapayım? Baktım yakaladılar ya. Ben bilgisayarda kasıyorum.
Tek başına yapamazsın ki zaten. Kartal'da yaparsın, bölgede yapamazsın. Siktir et ya, giden olur.
Sıkıntı yok. Ne yapalım?
Aa, Hasan abi özür dilerim vallahi unuttum burada olduğunu, küfür ettim.
User disconnected from your channel.
Hasan abi sen kına başkanı mısın?
Ya öyle şey değil. Klan başkanı.
He.
Güncelleme mi geldi oyuna?
Yok abi.
Bilgisayar ne böyle ya?
Hasan abi senin rütben ne ya?
Çarı yok benim ya.
Ne abi?
Benim çarım yok.
Yok mu?
Hı.
Efendim? Neyim abi? Hasan abi ben Fatih abi de kınan alma istiyorum. Hasan abi. Ben Fatih'de kınan alma istiyorum.
Ne? Tamam.
Arazi olur musun abi?
Girmem kardeş.
Ne abi?
Nereye girmem ben.
Fatih abi ne anlamadım. Senin Fatih abi oyunda 10 milyon KP'n var mı?
Aşağıdakilere selam vereyim dedim.
User left your channel.
Hesabı atsan olmaz mı abi? Bakayım. Hemen sıkarım abi. Hesabı atsan olmaz mı? Abi sen meselesi yok mu? E-postası hesabı. İşte ben gireceğim.